Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Mo Akademisi oynayacağız arkadaşlar. Bugün akademiye gidiyoruz. Sol yanımda Erdem var. Sağ yanımda Poyraz var arkadaşlar. Biz üçümüz... Bismillah kardeşim. Bak bak hareketlere bak. Bu çocuk cimden fırlamış. Cemal de var yanımızda arkadaşlar. Üçümüz bugün okula gidiyoruz. Hadi abi gelin. Gel, 2 numaralı otobüs bize ayrılmış. Gel abi. Hadi gelek de okulumuza gidek arkadaşlar. Okulumuz İstanbul'un en güzide okullarından biriymiş. Ben öyle duydum. O yüzden topladım agalarımı, gidiyorum. Bu arada videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve her cumada yayın var. Gelin ha. Arkadaşlar okulumuza geldik. Gayet büyük, gayet nezih bir okul. Dolaplar kilitsiz. Bayılırım arkadaşlar. Böyle güvenlikli okullara bayılırım. Şu kahveyi. Oh afiyet bal şeker. Ah hızlandım lan. Para. Her şeyden önce para. Bu okula da para verdik kardeşim. 4, 3 arkadaş toplandık. Yani 3 bu, ikisi 3. 4'müşüz arkadaşlar. 4 arkadaş toplandık. Manav mı burası ya? Bu okul değil, manav resmen. Açalım şuraları da. Tertemiz. Tertemiz iş. Cemal dostum burada. Poyraz dostum burada. Bak bak şu asalete bak bak. Bak bak bak. Hareket bak, tipe bak bak. Bak, bak ne yapıyorsun lan? Lan. Terbiyesi. Arkadaş dedik, bağrımıza bastık. Neyse, dersimiz neymiş? Tarih dersi. Bu arada en sevdiğim ders tarihti benim arkadaşlar. Sizin neydi, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben tarihe bayılırdım. En sevmediğim ders de matematikti. Ama siz sevin. Çok ihtiyacınız olacak çünkü. Ben nerede oturdum biliyor musunuz okulda? Sağ ikinci sıra. Tam burada oturdum normalde. Neden biliyor musunuz? Çünkü mesela önümdeki... Cemal ne yapıyorsun lan? Hani önümdeki böyle biraz hocayı kapatır. Arkada daha rahat olurum diye. Tamam oturalım. Ah bu ne arkadaşlar? Şu çekmeceleri bir açalım ya. Tokmak buldum arkadaşlar. Tokmak kafa. O para da buldum. Böyle biraz daha... Aha oh arkaya manava hoş geldin. Şşş. Lan! Ya arkadaşlar sıramı almış. Terbiyesiz ya. Neyse en öne oturayım. Hocanın gözüne gireyim biraz. Oğlum lan! Atmasana. Atma. Oo. Ne yapıyorsun Pamir? Sakin ol. Şunu da yiyelim. Tamam. Neyse şu ders bitsin arka. Atma şunu. Lama. Ah hocam ders bitti. Hoca biraz iyi niyetli bir gülüş ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar kafeterya açılmış. Ama dur, kafeterya nerede kardeşim ya? Kafeterya şurada. Şu kafeteryaya gidelim.
Ne alabiliyoruz? Elma da yani çok da gerek yok gibi. Ben o yüzden Erdem kardeşim yiyeceğim ha. Neyse oturalım şuraya. Poyraz dostum ne yapıyorsun? Unuttum ben Poyraz'ın dilsiz olduğunu ya. Poyraz arkadaşlar küçükken bir kaza geçirdi. Bisiklet sürüyordu. Ben bisiklette ufak bir pandik attım. O da korkudan düştü arkadaşlar. Onun ağzı yok artık. Olsun değil mi Cemal ya? Arkadaşlar Cemal'in de öyle bir sıkıntısı vardı, pardon. Neyse o hocam. Hocam ne hocam nasılsınız? Akşam bir yemek. Çıkalım mı bir yemeğe? Hocam. Öpeyim hocam ya. Canım hocam ya. Böyle böyle hocalar işte ya. Böyle hocalar ya. Neyse şuralara bakalım da ne var ne yok. Oturalım. Dur sol ikinci sıra. Kardeşim kalkar mısın? Kalk. Kardeşim kalk. Adam adam be. Ya arkadaşlar nasıl anlıyor beni ya. Neyse oturalım sıramıza da. İşte oğlum in lan hocaya, ne yapıyorsun sapık? O hoca benim hocam. Evet, oturalım da dersin işleyişini bozmayalım. Arkadaşlar okul bitti. Okul bitti. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Gidelim de artık çıkalım. Bunaldım. Yürü lan. Yürüyün çıkıyoruz. Aa detention. Dur arkadaşlar sınıf. Diğer sınıfa, diğer sınıfa. Erdem dön. Erdem dön diğer tarafa. Allah Allah. Ne oluyor ya? Bir gidelim de bakalım dertleri neymiş. Neredeymiş bu sınıfta böyle? Şu dolapları açalım da hop. Alayım elmayı. Şu dolapları da açalım. Para lazım kardeşim, para. Bolca para. Buralarda bir şey var mı? Tık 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 tık. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben ne yap? Anime izlemişim arka. Bu ben. Bu gerçekten ben. Poyraz'la Cemal kavga etmiş. Arka ben anime izlemişim. Ben ya. Gerçekten ben. Erdem ne yapmış? Oo. Yazıklar olsun Erdem. Diğerleri? Ya arkadaşlar ben animeden yatmışım ya. İzledim arkadaşlar. Kakegurui izledim. Attack on Titan izledim. Demon Slayer izledim. Naruto izledim. İzledim de izledim kardeşim. Derslerde bunları izledim. Bir sıkıntısı olan varsa da gelsin karşıma çıksın. Var mı sıkıntısı olan? Var mı? Olamaz. Cemal kalk. Arkadaşlar masanın üstündeki kitabı Cemal bize okuyacakmış şimdi. Cemal kardeşim okuyor.
Abi şimdi bir tane maskot var, tamam mı? Oyun oynamayı çok seviyor. Bayağı seviyor abi. Okul bitiyor abi, tamam mı? Okul bittiğinde hani zil çalıyor mil çalıyor, anlatabiliyor muyum abi? Sayfayı değiştirdim abi. Sonra abi çocuklar dönüyor eve. Sonra eve dönüyorlar çocuklar. Sonra ama bizim maskot abi hala oturuyor. Anlatabiliyor muyum abi? Neyse abi, diğer sayfa. Sonra sorumsuz çocuklar hala okulda uyuyor abi, bak görüyorsun.
Abi diyor abi ama diyor bizim Mo diyor kilitliyor kapıyı. Neyse abi. Sonra çocuklar kaçıyor abi, koşuyor bak. Böyleli uçuyorlar abi. Ama abi hiçbir çocuğa ulaşılamıyor.
Nasıl yani oğlum, ne diyorsun lan?
Vallahi öyle abi.
Arkadaşlar hikaye böyle. Hikayemiz böyleymiş yani anladığım kadarıyla. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Birlikten kuvvet doğar kardeşim. Birlikten kuvvet doğar. Aha arkadaşlar bunlar aralarında iletişim kuruyor. Arkadaşlar minik gitti Cemal mi? Tövbe estağfurullah ya. Okuldan çıkalım kardeşim. Bu ne dert ne tasa, ben bunaldım artık. Ben sıkıldım. Gelin. Gidiyoruz. Ya kardeşim şu kapıyı kitlemeyin ya. Ya anne ya. Ben kitaptakine inanmıyorum. Bence Cemal salladı. Neymiş efendim? Yok maskot canlanıyormuş da. Açın lan şuraya. Açın lan. Açsanız oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağız? Dur sakin olun tamam, vurmayın. Sakin olun tamam. Sakin olun. Tamam sakin olun arkadaşlar, vurmayın. Sakin olun tamam. Ben vuracağım. Aha. Kapı gizemli bir şekilde kapanmış. Bu ne demek oluyor? Burada yalnız. Bu gülüş. Arkadaşlar Mo 3 anahtarı çevreye saklamış. Okulun çevresine. Anahtarları görebilir miyiz Ali Rıza Bey? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı, yeşil ve mavi anahtarlarla birlikteyiz. Okulun güvenlik sistemini de ele geçirmiş. Arkadaşlar bu nasıl bir maskot bu? Benden zeki bir maskot ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Tipe bak. Freddy. Freddy'ye benziyor ha. Arkadaşlar Türkiye'nin en iyi parkurcusu P4M1R ile. Allah! Allah! Arkadaşlar ben... Allah! Hayır kafam. Arkadaşlar çok gergin anlar. Hayır ya. Yamulttu beni bu hayvan ya. Bekle bak burada o var. Yeşil de bulduk. Diğerini de bulduk. Bitti. Bitti bitti bitti. Gelme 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 gelme.
Arkadaşlar hayır ya. Hayır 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 hayır. Hop geç. Oh. Ya senin yüzünden. Senin yüzünden. Git başımdan. Çıktık arkadaşlar. Çıktık. Oh, bitti. Çık. Koş. Eve kadar koş şu yarışı. Kaybeden tavşanı pandikler. Koş. Arkadaşlar günaydın. Bugün de bilin bakalım ne yapıyoruz. Okulumuza geldik. Dün gece talihsiz bir olay yaşadık. Bizi okula hapsetti biri. Ben bunun Cemal olduğunu düşünüyorum. Kendisi zaten maskot gibi bir adam. Yani benim şüphem o yönde. Bilmiyorum. Dolaplar da bomboş zaten. Cemal hayvanı hepsini yedi. Zarar. Bu çocuk full zarar arkadaşlar. Şu tipe bakın. Tipinde meymenet olsa zaten bu okulda olmazdı. Tipe bak. Kurt başlığıyla okula gelmiş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne dersi kardeşim? Ders ne kardeşim? Bilgisayar dersi. Eski yazılım mühendisi p4m1r. Şimdi bakın neler. Aha. Oh, afiyet. Afiyet. Açtım bilgisayarı. Arkadaşlar müzik okulu. Yellow, blue, red. Yellow, blue, red. Yeah, yellow, blue, red. Arkadaşlar red, blue, yellow, red, green. Red, blue, yellow. Allah! Benim hafıza arkadaşlar 16 saniye çalışıyor. Ah, biri bilgisayar başı. Arkadaşlar çok oyun oynarsanız böyle olur. O yüzden çok oyun oynamayın. Neyse otur hocam, sizin biraz mimikler sıkıntılı gibi ya. Neyse oturalım. Oturalım. Arkadaşlar yemek birazdan başlıyormuş. Şu dolaplara bir yeniden bakalım. Belki biri bir şey koyar. Nereden bilelim. Neyse şu kafeteryaya gidelim de. Karnımızı bir doyurmamız lazım. Yoksa açlıktan midem yapıştı yapıştı. İki tane kahve bence bize. Arkadaşlar kahve hiçbir şey yaramıyormuş ki. Kahve sadece hızlı koşmamızı sağlıyormuş. Moralim çok bozuk. Moralim çok bozuk. Ben sandım ki kahve içeceğim. Deli bir şey olacağım. Millete patara kütere dövebileceğim. Ama tek yapabildiğim hızlı koşmak. Şu dolaplarda ne var acaba? Neyse. Neyse neyse, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Şuraya oturup keyfimize bakalım. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Kapı kapandı. Ya. Cemal. Niye kapıyı kapatıyorsun kardeşim ha? Niye kapıyı kapatıyorsun? Allah Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Efendim kim o? Kim o? Aras Kargo mu? Bismillah. Arkadaşlar bunlar hangi dernek, hangi vakıf, hayvanları koruma derneği falan herhalde. Hoş geldiniz abi. 10 numara. Hayatım böyle 10. Abi biz yapmadık. Abi biz ne yaptık abi? Biz ne yaptık ya? Şu... Abi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Tekme tokat kavga. Siz etmeyin. Oh yavaş lan. İç şunu. Oh. 10 kere tokatladım. Arkadaşlar. Dık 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 dık. Ah. Zıplama zıplama. Allah. Lan oğlum. Seksek mi oynuyorsun ya? Birader ben anlamadım senin yeteneğine. Sen. Abo. Abo. Vurun lan. Ah çok dayak yedim, çok dayak yedim. Çok dayak yedim. Bu nasıl halledeceğiz arkadaşlar bu? Ben burada. Ben. Aa, Amerikan futbol topu fırlatıyor. Birader zıplayışı bırakır mısın ya? Arkadaşlar, dünyanın en zor akademisinden az önce atıldım. Başaramadık arkadaşlar. Başaramadık. Bu böyle. Böyle hayat böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın. Affedin beni. Videoma like atın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.